Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tarih üzerine konuşacağız. Nasıl oluyor da geçmiş anlamında bir tarih mümkün oluyor ve nasıl oluyor da bu tarihi anlamaya çalışan bir bilim mümkün oluyor sorusunu sorup cevaplamaya çalışacağız. Hareket noktamız ise aslında tarih hissiyle tarih duygusunu anlamak olacak. Evet, tarihin de bir duygusu var. Zamanın geçip gittiğine dair hissin kendisinden veya bir zamanlarla aramıza bir uçurumun girdiği duygusundan bahsediyorum. Bu bilincin kendisi moderndir ve tarihin belli bir zamanında ortaya çıkmıştır. Bunu daha somut konuşabilmek için aslında çıkış noktası olarak doksanları alabiliriz. doksanlar dendiğinde hepimizin aklına tabii ki bir insan icadı olan televizyon gelecek ve onunla birlikte hayatımıza giren diğer şeyler. Yonca Evcimikler, Hakan Pekerler, yani dönemin şarkıları ve hiç unutamayacağımız diziler. Bizimkiler, Yalan Rüzgarı, Kara Şimşek gibi diziler. Aslında iki yüz yıl önceyi söyleseydim, iki yüz yıl önceyi düşünelim deseydim, doksanları düşüneceğimiz kadar tarih duygusuyla dolmazdık. doksanların bizim için artık tarih olduğunu çok derinden biliyoruz. Bunu o kadar derinden biliyoruz ki son dönemde yaygın olarak kullanmaya başladığımız vintage gibi, retro gibi kelimeleri tam da doksanların yaşam tarzı için, modası için kullanmaya başladık diyebiliriz. Artık tarih bizimle doksanların arasında kapanmaz bir uçurum olarak uzanmakta. Modern tarih bilincinin kendisi tam da bu uçurum hissidir. Geçmiş artık ulaşılmazcasına bizden kopup geride kalmıştır. Peki ama şunun şurasında yirmi yıllık bir geçmişten bahsederken nasıl oluyor da sanki araya sonsuz bir zaman aralığı girmiş gibi hissedebiliyoruz? Aslında modern tarih bilincinin püf noktası tam da burası. Hani hep diyorlar ya, modernlik dediğimiz şey aslında yeninin artık mümkün olmasıdır. İşte biz bu yeninin mümkün olmasının ne anlama geldiğini somutlaştırmaya çalışacağız. Aslında modernlerle ilgili bir şey daha eklememiz gerekiyor. Modernler kendilerini çağdaş hissederler. Peki ne demektir çağdaş hissetmek? Çağdaş hissetmek tam da kendisine ait bir şimdiyi yaşadığını hissetmektir. Bu şimdinin geçmişten koptuğu çok iyi bilinir. Böylece tam da kendisine ait bir şimdiye sahip olur. Ve bu ikisi arasında doğrudan bir ilişki vardır. Yeninin mümkün olduğunu bilmeden kendinize ait bir şimdi yaşadığınızı düşünemezsiniz. Yani yeninin mümkün olduğunu düşünmekle kendinize ait bir şimdi yaşıyor olduğunuzu düşünmeniz aynı anlama gelir.
O halde şunu söyleyebiliriz. doksanlarla aramıza giren şeyin kendisi geçip giden zaman değildir. Bizler doksanlara nazaran yeni yaşadığımızı çok iyi biliriz. İşte doksanları tarih kılan, doksanları geçmiş kılan tam da bu yeni yaşıyor olduğumuz bilincidir. Ve diyebiliriz ki tarih duygusunu, tarih bilincini mümkün kılan şeyin kendisi geçip giden zamandan ziyade yeniyi yaşadığımızı hissediyor olmamızdır. Ve bu yeninin kendisi de aslında insanların eylemelerinden, yapıp etmelerinden kaynaklananlardır. M S N'dir, Windows'tur, bilgisayardır, yapay zekadır ve akıllı telefonlardır. doksanlara nazaran yaşadığımız yeninin kendisi tam da bunlardır. Yeninin kendisi modernlikle mümkün olmuştur tespitini çok sık duyarız. Bunu bir adım daha derinleştireceğiz. Burada kastedilen şeyin kendisi kozmik veya tanrısal bir yeni değildir. Tam da insanların eylemlerinden dolayı, yapıp etmelerinden dolayı ortaya çıkan yeninin kendisidir. Böylece aslında modern çağla birlikte insan başına gelenler konusunda herhangi bir aşkınla ilişki kurmaktan vazgeçmiştir de diyebiliriz. Ve temel fikir aslında artık modernlikle birlikte şu olacak: insana dair kendi kendini yaratan bir varlık olarak bakacağız. Yaşayan insana baktığımız zaman onda aslında yaşamakta olan tarihi görüyoruz. Bundan dolayı da dönüp tarihe hakikatimizin, anlamımızın ne olduğunu sormaya başlıyoruz. Ve böylece insanlar aslında yüzlerini geleceğe dönerler. Müthiş bir şekilde yeniyi arzularlar. Şimdiyi geçmişten koparabilecek olan yeninin peşine düşerler. Yeni kendinden menkul bir değer olarak ortaya çıkar. Evet, modern tarih bilinci dediğimiz şey bunlardan oluşuyor ve aslında yeni mümkündür dediğimiz andan itibaren yeninin her sahneye çıkışı şimdiyi geçmişten koparıyor ve şimdiyi yeniden taze kılıyor. Tarih tarih deyip durduk. Aslında modern tarih bilincinin açığa çıktığı belli bir andan bahsedebiliyoruz. Bunun için de geçmişe dönmemiz gerekiyor. bin yedi yüz seksen dört yılında yazılmış bir yazıdan bahsediyoruz. Yazının başlığı İnsanlık Tarihi Felsefesi Üzerine Düşünceler. Alman filozof Herder tarafından yazılmış ve yazının ana fikri tarihin insanın kendini yarattığı bir süreç olduğunu söylüyor. Yazıdan şöyle bir alıntı yapacağız. İnsan kendisini yapar. O kendi durumunu kendisi için daha iyi bildiği şeye göre kendisi kurar. Bir nesnenin ne olduğunu ve nasıl etkide bulunduğunu nasıl ki ancak o nesnenin genel doğası içinde tanıyorsak, insan soyunun yeryüzündeki amacı da bize ancak bu soyun tarihine bakıldığında en açık biçimde verilmiştir.
Aslında bu metinle birlikte üç fikrin tarihte apaçık ortaya çıktığını görüyoruz. Bu fikirlerden ilki insanın kendi kendini yaratan bir varlık olduğudur. İkincisi, tarih bizim tam da dönüp bakacağımız, içinde kendimizi tanıyacağımız bir süreçtir. Ve üçüncüsü, tarihte bir ilerlemenin söz konusu olduğudur. Herder'in açtığı bu hat sonrasında Kant ve Fichte tarafından takip edilecek ve kendini tanıma süreci olarak tarih fikri Hegel'de zirveye çıkacak. Ardından tüm miras Marx'ın kendisine kalacak. Bu hattı kuran önemli makalelerin bir kısmını bulabileceğiniz Türkçe'de kıymetli bir eser var. Doğan Özlem'le Güçlü Ateşoğlu'nun hazırladıkları Tarih Felsefesi Seçme Metinler kitabını Doğu Batı yayından edinebilirsiniz. Şimdi Herder'den sonra tarihin içerisinde geriye doğru modern tarih bilincini, tarih duygusunun izini sürmeye devam ediyoruz ve yirmi yıl öncesine bin yedi yüz altmışlara gidiyoruz. Bu sefer gözümüzü sanata çeviriyoruz. bin yedi yüz altmışlar dediğimizde de romantizm doğdu doğacak. Doğduğu andan itibaren de bu sanat akımının harabelere, yıkıntılara hayran olarak doğduğunu görüyoruz. Bizim tablolarına bakacağımız ressamın ismi ise Hubert Robert. Onun kompozisyonları oldukça ilginçti. Aslında Roma'dan, Antik Yunan'dan kalan anıtsal yapıları getirip kendi çağının kırsal yaşamının göbeğine koyarak çizmişti. Ve bunun kendisi birdenbire geçip gitmiş olan zaman duygusunu kristalize etmiş bir şekilde önümüze koyuyordu. Yani bin yedi yüz altmışlarda Herder'den yirmi yıl önce sanat eserlerinin bazılarında tarih duygusunun ortaya konduğunu görebiliyoruz. Şimdi de bir adım daha geriye atıyoruz ve Hubert Robert'in çalışmalarından on yıl öncesine gidiyoruz. Bu sefer önümüzde Avrupa'yı şok eden bir keşif var. Geçip giden zaman duygusunu, şimdiyle geçmiş arasında uzanan uçurum hissini herhangi bir şeyden çok daha güçlü hissettirecek bir keşiften bahsediyoruz. Pompei ve Herakü Pompei ve Herculaneum şehirlerinin bulunması. Bu iki şehrin yeniden bulunmasından tam bin yedi yüz yıl önce milattan sonra yetmiş dokuz yılının Ağustos ayında Vezüv Yanardağı yeniden aktif hale geçmişti ve o iki şehri içinde yaşayanlarla birlikte sadece bir gün gibi kısa bir sürede kül ve çamurun altında bırakmıştı, resmen gömmüştü. Demek ki çok eski kitaplara düşülmüş notlar, bu faciaya dair düşülmüş notlar gerçekti. Şimdi Avrupalıların önünde adeta bin yedi yüz yıl öncesinden çıkıp gelmiş, taşlaşmış tarihin kendisi dikilmişti. Ve az önce bahsettiğimiz Hubert Robert'in kendisi de zaten bu kalıntıları ziyaret etmişti.
Bu keşiflerin kendisi aynı yıllarda burayı ziyaret eden Winkelmann sayesinde aslında arkeoloji biliminin doğuşunu tetikleyecekti. Arkeolojinin doğuşuna dair de bu süreci anlatan enfes bir kitap Türkçe'ye çevrilmiş durumda. Remzi Kitap Evi'nden Tanrılar, Mezarlar ve Bilginler kitabını edinip okuyabilirsiniz. Alt başlığı da Arkeolojinin Romanı. Bu keşfin kendisinde durmuyoruz ve tarihte geriye doğru bir adım daha atıyoruz. altmış yıl öncesine bin altı yüz seksen yedi yılına ve yirmi yedi Ocak gününe gidiyoruz. Tam olarak modern tarih bilincinin kabuğunu kırdığı ve gün yüzüne çıktığı andayız. O pazartesi günü Fransız Akademisi üyeleri sıradan bir buluşma gerçekleştirmektedirler. İşlerinden birisi tepkilidir ve haykırır. Yeter artık. Bu antik çağdan gına geldi. Biz modernler artık kendi şimdimizi yaşayalım der. Evet, bu işin aslında karikatürize hali ama olup biten bundan çok farklı değildi. Kalabalık önünde kendisi de cemaat içerisinde olan Charles Perrault'un bir şiiri okunur. O ünlü şiir şöyledir. Antik çağ hep saygıdeğer olmuştur. Ama ona öyle tapmaya gerek falan yoktur. Eskilere bakıyorum. Önlerinde diz çökmeden. Büyüklerimi saymak tamam. Ama onlar da insan. Haksızlık yapmış sayılmayız bana kalırsa. Louis'nin çağını Augustus'unkiyle karşılaştırdığımızda. Henüz şiir okunurken bile kalabalığın içerisinden homurtular yükselmeye başlamıştır. İşte bu homurtuların kendisi modern öncesi tarih bilincini temsil etmektedir. Homurdananlardan birisi ayağa kalkar ve tepkisini kızgınlıkla gösterir. Akademide antik çağın en büyük kişilerin hatırasını yaralayan böyle bir paçavranın okunması utanç vericidir diye haykırır. Ve bu tartışma o günden sonra alevlenip büyüyecek, on yıl boyunca da kesintisiz sürecektir. Bu tarihteki en ünlü entelektüel kavgalardan biridir. İlk günden itibaren de adı modernlerle eskilerin kavgasıdır. Ama bu modern kelimesini iyi anlamamız gerekiyor. Aslında çağdaşlar demektir. Çağdaş ne demek? Aslında o gün yaşayanlarla eskilerin kavgası demektir. Bu kavganın kendisini konu alan Türkçe'de yazılmış çok iyi bir kitap var. Levent Yılmaz'ın Modern Zamanların Tarihi başlıklı kitabı bin dört yüzlerden bin yedi yüzlere kadar modern tarih bilincinin adım adım nasıl doğduğunu takip etmeye çalışıyor. Kitabın alt başlığı ise Batı'da yeninin değer haline gelmesi. Kitabı kesinlikle öneriyoruz.
bin altı yüz seksen yedideki modernlerle eskilerin kavgası aslında konuyu oturtmamız açısından bayağı önemli. Çünkü burada ilk defa modern olmayan tarih bilinciyle de yüz yüze geliyoruz. Ve eminim kronolojiyi tersten ilerlettiğimiz için modern tarih bilinci dedikçe içinizden yahu şu modern olmayan tarih bilinci nasıl bir şey diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet, şimdi biraz da ondan bahsedip modern tarih bilincini onunla kıyas içerisinde anlamaya çalışacağız. Biz modernler için yeninin kendisi kendinden menkul bir değerken diğer tarih bilincine mensup kişiler için ise eski olan kıymetlidir. Biz modernler hiç var olmamış olanı arzularken eskiler tam da çok eski bir zamanda var olmuş ama talihsiz bir şekilde kaybolmuş olan şeylerin peşine düşerler. Aslında birçok filmde bir grup insanın bin bir türlü tehlikeyi göze alarak kayıp bir kaseyi aradığını izlemişsinizdir. Bu kayıp kasenin kendisi İsa'nın son akşam yemeğinde kullandığı düşünülen kasenin kendisidir. Ama genelde kayıp olan ve aranan şeyin kendisi bir kitap olur. Bu kitap ya çok eskilerde bir filozofun yazdığı kitaptır ya da ilk çağlarda bir azizin yazdığı dinsel bir kitaptır. Örneğin Umberto Eco'nun Baudolino kitabında birilerinin fellik fellik Aristoteles'in Gülme Üzerine diye bir kitabını aradığını görürsünüz. Birileri Aristoteles'in böyle bir kitap yazdığına inanır ve bu kitabın peşine düşer. Tabii ki kase gibi, kitap gibi ufak tefek şeylerin kaybolması normal bir şeydir ve bunlar çok değerliyse birçok kişinin bunların peşine düşüp bunları aramaları da beklenir bir şeydir. Ama şimdi sıkı durun, çünkü o çağda kaybolan şeylerin kendisi kitap, kase gibi ufak tefek <laughs> şeylerden ibaret değildi. bin yüz yılında Haçlı seferlerinden önce Papa'nın eline bir mektubun ulaştığına dair bir söylenti yayıldı. Mektup Rahip Kral Yohannes'in ülkesinden geliyordu. Fakat bu ülkenin kendisi kayıptı. Yüzyıllardır kendisinden haber alınamıyordu. Bu ülke hakkında az bilinen şeylerden birisi çok zengin olduğuydu. Aslında bu da anlaşılır bir şeydir. Çünkü o ülkeyi kuranlar tam da İsa'yı tanımış olan, görmüş olan kişilerdi. Yani saf imana sahip Hristiyanların kurduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Bundan dolayı da Tanrı'nın lütuflarına mazhar olmaları kadar doğal bir şey yoktu. Aynı hikaye, aynı kurgu aslında Hristiyanlıktan sonra doğan Müslümanların ülkelerinin neden zengin olduğuna dair bir açıklamayı da beraberinde getirmişti.
Rahip Yohannes'in ülkesi aslında Müslümanların ülkesiyle Hindistan arasında bir yerdeydi ve burada bulunduğu için hem Müslümanlar hem Hristiyanlar bu zenginlikten yararlanmıştı. Aslında Hristiyanlar böyle bir hikaye kurgulayarak çok sonradan açığa çıkmış bir durumun nedenini çok eskiye, geçmişe, İsa'nın zamanına gönderiyorlardı. Bu hikaye bize aslında şunu gösteriyor. Modern olmayanlar için de yeni mümkündür ama bu yeni ne kadar çok eskiye kaydedilebilirse o kadar makbuldür. Yani aslında ortaya çıkan yeninin kendisi eski yenidir. Bu inancın kendisini, yani Kral Rahip Yohannes'in ülkesine dair olan inancın kendisini küçümsememek gerekiyor. Çünkü Haçlı seferleri organize edilmeye çalışılırken birçok kişiyi motive eden şeyin kendisi bu zengin ülkeye ulaşabilmekti. Çok sonraları bin dört yüzlerde bile yer yer birilerinin yüreğine bu kayıp ülkeyi, Kral Rahip Yohannes'in ülkesini bulma arzusu ateş gibi düşüyordu. Kristof Kolomb da bunlardan birisiydi. Onu bin dört yüz doksan ikide Atlantik'i aşmak üzere yola çıkaracak şeyin kendisi ve bu yolculuğa sponsor olan Katalan kralını motive eden şeyin kendisi aslında Rahip Kral Yohannes'in ülkesini bulma umuduydu. Kristof Kolomb bin dört yüz doksan ikide yola çıktıktan altmış gün sonra yeniden karaya ulaştı. Ama maalesef Rahip Kral Yohannes'in ülkesini bulamamıştı. Yine de epeyce kıymetli sayılabilecek Amerikan kıtasını bulmuştu. Ama talihsiz bir şekilde burayı uzun süre Hindistan sandı. Tamam, güzel, yeterince eğlendik. Bu halk hikayelerini artık bir tarafa bırakalım diyorsanız o zaman sıkı durun, yok artık diyebileceğiniz bir ismi tarih sahnesine çağırıyoruz. Nikola Nik- Nikolas Kopernik'ten bahsediyoruz. Şu güneş merkezli evren sistemini ortaya atan meşhur kişi. bin beş yüz elli üçte yayınlanan kitabının ismi Gök Cisimlerin Dönüşleri üzerineydi ve bu kitapta Yapı Kredi Yayınlarından Türkçe'ye çevrildi. bin beş yüz altı yılında üniversite eğitimini tamamladığında iyi derecede matematik biliyordu. Bundan dolayı da Batlamyus'un dünya merkezli evren sisteminin nerede aksırıp tıksırdığını kolayca algılayabiliyordu. Bundan dolayı da daha doğru bir evren sisteminin olması gerektiğini düşünüyordu. Bunu ortaya çıkarmaya karar verdiğinde de önüne çok zorlu bir ödev koymuştu. Aslında beklersiniz ki yüzünü gökyüzüne çevirip bir iki yıldızın, üç dört gezegenin rotasını incelesin. Ama bunu yapmadı. Eskilerin gökyüzünde göremeyip kendisinin görebileceği bir şeyin olduğuna inanmıyordu. Ona göre daha doğru olan bir sistem çok çok önceden ortaya konmuştu. Fakat onun izleriyle bazı kitaplarda bölük pörçük karşılaşmıştı.
İşte bin beş yüz altıda kendine düştüğü notta kendi önüne ödev olarak koyduğu şey çok eskilerden beridir astronomiye dair yazılmış bütün kitapları didik didik edip bu doğru olan sistemi ortaya çıkarmaktı. Evet, Kopernik çok önceden var olan bir bilgiyi ortaya çıkarmak için yola koyulmuştu ve amacı yepyeni bir şeyi ortaya koymak değildi. Modern dönem öncesi kadim tarih anlayışına dair de bazı kesitleri ortaya koyduğumuza göre bu videomuzu burada bitirebiliriz. Konuyla ilgili fikirlerinizi videonun altında bizlerle paylaşabilirsiniz ve ayrıca kanalımızın daha hızlı duyulması için videoyu bazı sosyal mecralarda paylaşırsanız mutlu oluruz. Tekrar görüşmek üzere, huzur ve sağlıkla kalın.